Sayın Rektörüm, Sayın DOAKA Genel Sekreter Vekilim, değerli akademik ve idari personelimiz. Üniversitemiz ve Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın işbirliği ile düzenlenen İhale Genel Mevzuatı konulu hizmet içi eğitimimize hoş geldiniz. Program akışını arz ediyorum. Üniversitemiz Rektörü Sayın Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder'in konuşmaları, ardından Sayın Bahadır Kadro'nun ihale genel mevzuatı ile ilgili eğitim sunumları. Konuşmalarını yapmak üzere Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder'in teşriflerini kürsüye arz ederim.
Efendim herkese günaydın. Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansımızın değerli Genel Sekreter Vekili, Celal Bayar Üniversitemizin çok değerli Genel Sekreter Yardımcısı, üniversitemizin değerli idari çalışanları, kıymetli paydaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık 2,5 yıldır üniversitemizde idari çalışanlarımızın kendi iş ve hizmet alanlarında bilgi ve yetkinlik düzeylerinin geliştirilerek yürüttükleri iş ve işlemlerde anayasa başta olmak üzere tüm yasalara ve cari mevzuata uyumları, böylelikle yürüttükleri iş ve hizmetleri sürdürürken bir taraftan uyulması gereken yasal kurallara hem kendileri hem de sıralı amirleri için titizce uyarak idari işlem ve eylemlerimizin 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'nun gereklerine uygun bir şekilde, 4734 sayılı İhale Mevzuatı Kanunu'nun gereklerine uygun bir şekilde sürdürülmesi esas hedeflerimizden birisini oluşturuyor. Elbette müesses bir nizam olan hukukun, normatif bir bilim olan hukukun tanımları içerisinde kamusal düzenin varlığının sürdürülmesi, sağlıklı bir şekilde geliştirilmesi ve toplumun refah düzeyinin yükseltilebilmesi için idarelerin aynı zamanda şeffaf, eylem ve işlemlerde söz hakkı olan herkesin içerisine katılabileceği düzeyde yüksek oranda katılımcılık, sorulduğunda kaynakların ve politikaların belirlenmesindeki prensipleri anlatabilecek ve eylem ve işlemlerin arkasındaki niyeti açıklıkla ifade edebilecek şekilde şeffaf, hesap verebilir, cevap verebilir olması iyi yönetişim ilkelerinin arasında yer almaktadır. Bu anlamda Mustafa Kemal Üniversitesi kuruluşunun 21. yılında özellikle son 2 yıl içerisinde yoğunlaşmış tüm çalışanlarımıza kendi görev alanları ile ilgili çok çeşitli alanlarda hizmet içi eğitimleri artarak sürdürmekte.
Üniversitemiz içerisinde pek çoğunuzun katılmış olduğu bu eğitimler sırasında dün olduğundan daha ileri bir noktada yapmış olduğunuz iş ve hizmeti yapabilecek yetkinliğe doğru sizleri kavuşturmayı amaçlıyoruz. Bu yıl içerisinde 23 ayrı eğitim konusuyla karşı karşıya kalıyor tüm çalışanlarımız. Bu sırada eğitimlerin çeşitliliğine, konusunun türüne göre katılımcıların sayısı da değişmekte. Yaklaşık 150 kişilik bir katılımcı profilinin beklendiği bu eğitim sırasında Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansımızın önemli desteklerini almış durumdayız. İç denetçimiz Sayın Mustafa Özdemir tarafından hazırlanmış olan bu proje Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı tarafından desteklenerek hayata geçirildi. Ben kendilerine destekleri için teşekkür ediyorum. Her düzeyde ilimizin TR63 bölgesindeki Osmaniye ve Kahramanmaraş'ın da kalkınması için önemli çalışmalar yürüten Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı, kurulmuş bulunduğu 3 yıl içerisinde Türkiye'deki en başarılı ajanslardan birisi haline geldi. Özellikle sağlamış olduğu doğrudan faaliyet desteği veya teknik faaliyet destekleriyle kısa süreli ama çok önemli etkinliklere ve eğitimlere imza atma şansı oldu. Üniversitemizle birlikte çok sayıda benzer türde etkinliğin de gerçekleştirilmesi için katkılar veren Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın bundan sonraki çalışmalarda da yanımızda olacağına yürekten inanıyorum. Bu değerli eğitimler sırasında bilgi, deneyim ve tecrübelerini sizlerle paylaşan, uygulamaya yönelik özellikleri özellikle vurgulama yönünde büyük bir isteklilik içerisinde olan değerli misafirimiz eğitimci Sayın Bahadır Kadron'a da üniversitemize teşrifleri ve yapmış oldukları eğitim katkıları dolayısıyla teşekkür ediyorum. Buradan